Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 7169. rivayetine geldik. Kâne yelbesun ni'ale es-sibtiyye ve yusaffiru lihyetehu bil versi ve za'feran. Tabaklanmış sığır derisinden ayakkabı giyer, sakalını vers ve zaferanla boyardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kâne yelhazu fi salati yeminen ve şimalen ve la yelvi unukahu halfe zahrihi. Namazda bazen sağına soluna bakar ama başını çevirip arkasına bakmazdı. Kâne yulziku sadrahu ve vecehehu bil mültezem. Tavaf esnasında göğsüyle yüzünü mültezeme dokundururdu. Mültezem denilen Hacer-ül Esved'le Kabe'nin kapısının arasındaki yerin adı. Kâne yelihi fi salâtir rical thumme sıbyan thumme nisa. Namazda sırasıyla erkekler, sonra çocuklarla, ondan sonra da kadınlar saf tutardı. Yani saf düzenini önce erkekler, büyükler, sonra çocuklar, ondan sonra da kadınlar. Kâne yemuddu savtehu bil Kur'ani medden. Kur'an okurken uzatılması gereken yerleri uzatarak okurdu. Kâne yemurru bis sıbyani feyusallimu aleyhim. Çocuklara rastladığında onlara selam verirdi. Kâne yemurru bi nisâin feyusallimu aleyhinne. Kadınların yanında geçerken onlara, yani kadınlar topluluğuna selam verirdi. Yani bir kadına belki selam vermek doğru değil ama ya da genç olan birine, fakat Efendimiz Aleyhisselam kadınlar topluluğuna selam verirdi. Kâne yemsahu ala vecihi bi tarafi thawbihi fil vudu. Abdest aldıktan sonra elbisesinin ucuyla yüzünü silerdi. Kâne yemşi meşyen yu'rafu fihi ennehu leyse bi'acizin ve la keslen. Yorgun ve tembel olmadığını gösteren bir yürüyüşle yürürdü. Kâne yemussul lisan. Efendimiz Aleyhisselam eşinin dilini emerdi. Yani bu cinsellikle alakalı ya da yatak odasıyla alakalı bir şey. Hanımlardan birisi yeğenine anlatıyor Efendimiz Aleyhisselam'ın böyle de yaptığını. Kâne yenâmu ve huve cunubun ve la yemessu mâen. Cünüp iken abdest almadan uyuduğu zamanlar olurdu.
Kâne yenâmu hattâ yenfuha thumme yekûmu feyusalli ve lâ yetevadda. Horlayacak kadar uyudu. Sonra kalkıp abdest almadan namaz kıldığı olurdu. Efendimiz Aleyhisselam'a özel bir durum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam uyusa bile abdesti bozulmazdı Aleyhisselatü Vesselam. Onun abdest alması sadece sevap kazanmak için ya da derecesi artsın diye, yoksa Efendimiz Aleyhisselam uyumasıyla abdesti bozulmazdı. Kâne yenâmu evvelel leyli ve yuhyi âhirahu. Gecenin başında uyur, sonunu ibadetle geçirirdi. Kâne yenharu udhiyetehu bil musalla. Kurbanını bayram namazının kıldığı yerde keserdi. Kâne yenzilu minel minberi yevmel cum'ati feyukellimuhu raculu fil haceti feyukellimuhu thumme yetegaddamu ila musallahu feyusalli. Cuma günü minberden indikten sonra ihtiyacı olan kişilerle konuşur, sonra mihraba geçip namazını kıldırırdı. Kâne yansarifu mine's-salati an yeminih. Namazı bitirdiğinde sağ yanına dönerdi. Kâne yenfuthu fi'r-rukyeti. Hastaya okuyup üzerine üflerdi. Kâne yutiru min evvelil leyli ve avsatihi ve ahirihi. Gecenin başında, ortasında ve sonunda vitir kılardı. Bu anlaşılan Efendimiz Aleyhisselam genişlik olsun diye hem başında hem ortasında hem de sonuna doğru, gecenin sonuna doğru Aleyhisselatü Vesselam vitir namazı kıldı. Kâne yutiru alel ba'iri. Deve üzerinde vitir kıldığı olurdu. Çünkü farz namazları genelde yerde ama vitir namazını Efendimiz Aleyhisselam deve üzerinde, yani binek üzerinde de kılmışlar. Kâne yulâ'ibu Zeynep'e binte Ummi Selemete ve yekûlu ya Züveynib ya Züveynib miraran. Ümmü Seleme'nin kızı Zeynep'le karşılaşınca ona Zeynepçik Zeynepçik der, kendisiyle şakalaşıp oynardı. Kâne âhiru kelâmin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem es-salâte es-salâ ittakullâhe fîmâ meleket eymânukum. Aleyhisselatü Vesselam'ın son sözü namaza, özellikle namaza dikkat edin. İdareniz altındakiler hakkında Allah'tan korkup onlarla iyi muamele edin oldu. Kâne âhiru mâ tekelleme bihi en kâle qâtelallahu l-yehûde ve'n-nasâra ittehadû kubûra enbiyâihim mesâcide lâ yebqayenne dînâni bi ardil arabi. Vefatından sonra son sözleri Allahu Teala Yahudi ile Hristiyanları kahretsin. Onlar peygamberlerin kabirlerini tapınak edindiler. Arap Yarımadası'nda iki din bir arada bulunmasın oldu. Yani Yahudi ve Hristiyanları Hicaz bölgesinden çıkarın anlamında. Kâne âhiru mâ tekelleme bihi celalu rabbiyer rafi' fakat bellagtu thumme kada. Son sözleri ulu ve yüce olan Rabbime yemin olsun ki görevimi tebliğ ettim oldu. Sonra ruhunu teslim etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah Celle Celaluhu okuduğumuz hadislere iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.